Evet. Sonunda, sonunda.
Nice piece of this beef.
Videoyu giriş yapmak istemedim bu sefer. Evet, buradan bir tane büyük kutu açtım. Ama karanlığın yerine altın Mecha Crow var ya. Abi şekilsin diye benim marketimin önüne gelme ya.
Nice piece of work.
Allah Allah. Altın sadece. 50 bin. Allah'ım ya. Bir tane büyük kutu açtım zaten buradan. Buradan değil. Şu yıldız puanlarından. Valla kupam da öküz gibi gitti arkadaşlar. 13.000 kaçtım biliyor musunuz? Ay 13.000 diyorum ya. 12.000 kaçtım biliyor musunuz? 12.904. Ay 994. Cidden. Doğru. Şurada gözükseydi şöyle dokunup gösterirdim. En yüksek kupamı göstereyim. Evet, 93'müşüm, yanlış söyledim. Evet, en yüksek kupam bu. Abi ben bu kupaları niye ya?
Yeah! Brawn and beauty.
Ama ya. Bir saniye.
What's this?
Bir şeye bakmak istiyorum. Nasıl ya? Ha doğru doğru. Yanlış hesapladım arkadaşlar. Yani biraz bir savaşalım. Birazcık heyecanlandım biliyor musunuz ya? Böyle ilk başta bana yıldız puanları gelmeyince herhalde oyun takıldı dedim. Ondan sonra bir yarım saat sonra yine girdim. Aha da kupalar gitti. Evet. <laughs> Ya burada mega kutu vardı ya. Keşke sezondan önce alsaydım bunu. Son bir maçım kalmıştı. O zaman da işim çıktı ya. Vallahi.
Max energy!
Fertilizing.
Belki Sprout çıkaracaktım. Belki ay yok, Nadine değil bu. O değil. Şunları hala biriktiriyorum. Zaten Brawl Pass alınca direkt cincin. Yani. Şurada da Spike'ın çorabı var. Yine göstereyim. Gitmiyor elim. Tamam, gördünüz. Evet. Yine gösterdim. Vallahi keşke bunların Nani gelince açsaydım ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Nani'nin geleceğini bilseydim bunları almazdım arkadaşlar. Nani'nin geleceğini bilseydim bunları almazdım. Onu bir söyleyeyim. Şimdi ne alalım maçta? Şimdi 500 yapmama gerek yok artık. Sezon sıfırlandı. Abi çok iyi, çok iyi hissediyorum. Şimdi artık bu Crow gidecek. Yerine karanlık Mecha Crow gelecek. Yani bu. Bu dediğim bunun karanlığı işte. Karanlık karanlık. <laughs> Abi bu ne ya? Arkadaşlar bak şunun şu sesleri de yaptım ben. Siz sıkıldınız mı? Lütfen söyleyin ya. Bu ne ya? Hayır ben sıkıldım yani. Cidden sıkıldım ya.
Nap time.
Yani sen de yapsaydın daha iyiydi de.
Calm down, everyone.
109 elması var. Şu anda bunu almam için 310 taş lazım. Evet, 310. 360 <laughs> taşa ihtiyacım var onun için. O yüzden. Yani biraz bir görev yapalım. Allah'a şükür. Artık bir Leon'un görevini verdi. Çok teşekkür ederim. Savaş topunda ne varmış? Hallederiz. Hiç sıkıntı değil. Leon'un görevini yapayım. İlk defa bir Leon görevi yapacağım. Allahu Ekber.
Let's go. Don't make me get Nita.
Evet, fake dedim.
Hey, Nita, check me out.
Birisi gelecek şeyliymiş. Of, Frank bir yapıştırmış var ya. Of, çok iyiydi. Allah! O beni görünmez de görüyor ya. Bak şu Tera'nın aksesuarını hiç sevmiyorum ha.
Invisibility.
Allah gördü ya. Yanlışlıkla otaya basınca görüyorsun işte. Ah, çekmedi. Tamam, Allah'tan çekmedi. Tera'nın şeyine de buff gelince valla baya kötü oldu. Tikin canının bin azı kadar neredeyse. Oo, yavaş yavaş gel. Evet. <laughs> Allah'ım ya, beleşçi. Yine aynı şey yaşanacak diye korktum. Of, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ulti attı, bana nasıl tutturdu? Bıkşın bıkşın bıkşın. Geçen video yok, geçen video değildi, onu <laughs> yayınlamadım. Onu sildim, çok kötüydü. Şöyle bir görünmezliğimi bastım. Öldürdüm. Çok iyi. Allah. Allah. Poco şeyde. Yüksek alanı vardı. Hop. Hemen şöyle görünmezliği bastım. Abi orada hızlanma olsaydı ben de ekti yapacaktım ya. Bu arada Nita'nın aksesuarı yok mu? Çok merak ediyorum.
We can do this.
Ay. Bir an çekecek sandım. Hayır. Ulti basıyordum be. 90 bin hasar vermedim herhalde. Çünkü yüksek kupa. 32 bin. Güzel.
Let's go.
Ama savaş topunda da savaşmak bayağı bir riskli ya. Risk. Risk. Söylemiyorum. Söyleyemiyorum. Risk. Risk. Heh. Tamam, birazcık küfür gibi oldu.
We can do this.
Ya kardeşim o zamandan beri de oynam. Adam şeyi almış. Kurt adam Leon almış. En güzel skin ya. Hani en güzel skin'i almış. Helal olsun. Skin. Yani şu anda en güzel satılmayan skin o. Şu anda. <laughs> Ne diyorum ben ya? Şöyle bir şuradan son gönderdim. Allah, anladım. Git. Ha, Daryl varmış. Allah'tan oraya gitti ha. Bilmiyorduk yoksa. Bir kişi. Oradasın. Biliyoruz.
Hop. Abi. Ah. Bir saniye. Bir saniye. Orada olduğumu biliyor şu anda. Adamı trolledim, çok güzel. Adam açıldı ama. Jesse. Çok merak ediyorum. Oradan gitti galiba Jesse. Görmedim. Şurada Mortis var. Şurada. O bana bir cıfız yapar. Beni yer. Crow. El Primo öldü. Crow tarafından. Jesse bana büyük ihtimalle vuracaktır. Vurmaya çalışacaktır. Allahu Ekber. Korktum ulan. Manyak. Hop. <laughs> Allah'ım çok iyi. Hop hop hop. Hop. Canımı dolduruyorum ve diyecektim abi. Abi bir tane daha bin de olsaydı çok iyiydi ya. Aksesuarı geçecekti. Neyse, artı bir kupa kastık. Leon için söylüyorum. 25'ti ya. Yok ya, Leon'un şeyini kayıt dışında yaparım. Ya bunlar sonradan veriliyor ya. Neden böyle? Açamıyorsun. Böyle kalıyor, açamıyorsun yani. Allah. Allah. Ay bir an açıldı sandım ha. Cidden açıldı sandım. Tövbe. Karakterlere girmişim yanlışlıkla. Kol mu kasalım ya? Neyse, video çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.